English Studio Dil Okullarından herkese merhabalar. YDS, ÖSYM tarafından yapılan kamu personeli çalışanlarının, özel sektör görevlilerinin ve üst düzey akademik çalışma yapan insanların girmesi gereken bir sınavdır. Kamu sektöründe YDS'den yüksek puan alan personeller yurt dışı görevlerinde çalışabilir ve dil tazminatı ödemeleriyle ekstra gelir elde edebilirler. Özel sektörde günümüzde birçok firma çalışanlarından YDS puanı ve CV'nin bir ön şartı olarak bunu talep etmektedir. Akademisyen çalışmalarında ise YÖKDİL'e eşdeğer olarak YDS skorları kabul görmektedir. Bu sınavda başarılı olabilmek için üst düzey akademik metinleri rahatlıkla okuyabilmek ve ileri düzeyde İngilizce okuma becerisine sahip olmak gerekmektedir. English Studio olarak bunu sağlayabilecek materyallerimizi önce gramer eğitimimle tamamlıyoruz. Yapmış olduğumuz eğitim sürecinin içerisine ekstra metin okumalarını dahil ederek, soru tiplerine yönelik taktikler vererek, mini testler, mini denemeler ve ekstra materyaller ile öğrencilerimizin bu sınavdaki hakimiyetlerini arttırmayı planlıyoruz. Sizler de ister kamuda, ister özel sektörde, isterseniz üniversite sonrası akademik çalışmalar yapmak için bu sınavlardan en üst düzeyde skor alarak başarılı olmak istiyorsanız hepinizi English Studio'ya bekliyoruz.